Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu K D V iadesi nasıl alınır, neler yapmak gerekir, bundan bahsedeceğiz. Daha önce bununla ilgili K D V iadesi nedir, nasıl alınır diye bir videomuz vardı. Ee, yani K D V iadesi nedir? Hızlı bir şekilde oradan bahsedip K D V iadesinin detaylarına girelim. Ee, öncelikle mali müşavir meslektaşlarımız da bu videoyu izleyebilirler. En azından onlara bir yol haritası olur. Ee, çok soru geliyor. Ben e, yüz bin liralık e, ihracat yaptım. E, ürünlerim de yüzde yirmi K D V'li. E, benim yirmi bin lira K D V iadesi alacağım var. Kesinlikle yanlış bir bilgi. Neden? Çünkü siz yüz bin liralık satışı, ihracatı K D V'siz sattınız. Herhangi bir K D V alacağınız yüz bin lira üzerinden yok. Nereden var? Siz K D V'siz mal sattığınızdan dolayı herhangi bir K D V tahsil etmiyorsunuz. Ama bu hangi ürünleri, hangi malları satıyorsanız onlara bir K D V ödediniz. Ne kadar? Diyelim ki elli bin lira. elli bin liranın yüzde yirmisine kadar on bin lira. O on bin lira sizin üzerinize yük kaldı. Çünkü K D V'siz sattınız ve on bin lirada K D V ödediniz. O K D V'yi geri iade alabilirsiniz. Genel giderleriniz var. Elektrik, su, makine aldınız. E, hizmet alıyorsunuz. Onları da ihracatınız oranında, tamamen ihracat yapıyorsanız tamamına başvurabilirsiniz. Or- oralarda ödediğiniz K D V'nin. Eğer e, bir kısmını iç piyasada satıyorsunuz, bir kısmını ihracat yapıyorsanız ihracat oranınız K D V iadesi döneminde ne kadarsa o kadarlığını da genel giderlerinizden, yani mal alışı haricindeki ödediğiniz genel giderlerin de ihracat oranı kadar kısmını iade talebi yapabilirsiniz. K D V kısmına. Yani şöyle örnek vereyim. Kişi yüz bin liralık satış yapıyor. Ee, bunun yirmi bin lirası iç piyasaya, seksen bin lirası ihracat. Sizin genel giderlerinizdeki K D V'nin yüzde seksenini iade alabilirsiniz. yüzde sekseni. Şimdi iadeler e, nakit iade oluyor. Yani nakit iade direkt para ödemesi olarak iade talebi oluyor. Bir de mahsuben iade diye ikiye ayrılıyor. Şimdi e, nakit iadelerde mali müşavir raporu e, belli bir tutara kadar geçerli. O tutarın üzerine çıktığı zaman e, yeminli mali müşavir raporuyla iade alıyorsunuz. E, nakit iadelerin süreçleri biraz daha uzun. Y M M, yeminli mali müşavir üstadlarımız da bilirler. Karşıt inceleme tutanakları, yani kimlerden ne mal aldınız, kimlerle ne alışveriş yaptınız, bunlara inceleme tutanakları gönderiliyor. Yani hesap mutabakatı dediğimiz tutanaklar gönderiliyor ve sizin alışveriş yaptığınız firmalar bunları doldurup yeminli mali müşavirinize geri cevap vermesi lazım. Bu uzun ve zorlu bir süreç çünkü bu karşıt inceleme tutanakları çok geç ve zor geri geliyor. E, mahsuben iade yöntemi çok daha basit ve karşıt inceleme gibi bir e, prosedürler yapılmadığından dolayı maliye daha hızlı bir şekilde bu iadeleri e, sonuçlandırıyor. Mahsuben ne demek? Yani bir borcu, bir borcunuz varsa vergi dairesine bu borcu azaltan, yani bu borçtan düşme yöntemiyle bir iadedir. Yani borcunuz yoksa bile henüz ödemediğiniz bir vergi çıkıyorsa, diyelim ki muhtasarda yirmi beş bin lira ödeme yapıyorsunuz. Personel ödemelerinden vergi ödemesi var, kira ödemeleri, avukatlık hizmetleri, mali müşaviriniz stopajlı düzenliyor. Buralardan bir stopaj dediğimiz muhtasar ödemesi var. yirmi beş bin lira. Siz yirmi beş bin liraya direkt K D V iadesini mahsup edebilirsiniz hızlı bir şekilde. Veya üçüncü çeyrek veya ikinci çeyrek geçici vergiden kar elde eden bir firmasınız. yüz yüz elli bin lira vergi çıktı, çıkacak ya da yüz elli bin liralık vergiye mahsup edebilirsiniz. Mahsuben bunlar hızlı bir şekilde gündeme geliyor. Veya ithalat yapan bir firmasınız. Gümrükte gümrük vergisi, K D V, çeşitli damga vergileri ödemesi yapıyorsunuz ya da ek e, mali yükümlülükleriniz var. Bu ödemelere de mahsup edebiliyorsunuz. Sigortada sigorta primi ödüyorsunuz çalışanlarınızdan dolayı. Sigorta primlerine de mahsup yapabilirsiniz. Dolayısıyla mahsup yönteminde K D V iadelerinizi özellikle sigorta ve e, gümrükteki vergiler için e, bahsediyorum bunu. E, iadelerinizi yaptınız, iadeleriniz bitti, tamamlandı e, ve hazineye kaldı. Yani hazinenin kasasında bekliyor. O bekleyen, kasada bekleyenlere sigorta ve gümrükteki ithalattaki vergi ödemelerine mahsup etmenizi öneririm. İleride cezai ve gecikme zamlarıyla karşılaşmayın diye. Ama diğer vergiler hemen anında vergi dairesinin kendi bünyesinde olduğu için iade süreciniz tamamlandığı anda faizlerin hepsini siliyorlar. Yani siz başvuru yaptınız ve kırk bin lira elli bin lira vergi borcunuz vardı. O başvuruyla ödemediniz onu. İade tamamlanana kadar bir faiz işliyor.
kırk bin lira oldu elli bin lira. İadeniz tamamlandı. O faizlerin hepsi siliniyor. E, o nedenle vergi dairesindeki mahsuplar daha kolay. E, şimdilik mahsuben ne demek? E, nakit iade ne demek? Onlardan bahsettik. Bir sonraki K D V iadesi videomuzda da hangi belgeleri hazırlıyorsunuz ve bu belgeler için nasıl muhasebede bir çalışma yapmanız lazım? Tutup mali müşavirinize gidip benim K D V iadesi alacağım var, sen bunu alır mısın deyip mali müşavirinize yüklenmeyin. Ben de mali müşavirim. Ee, bundan dolayı diğer meslektaşlarımı bu konuda koruyorum. Niye? Çünkü altyapınızı buna göre kurmanız lazım. Mali müşavirinizle görüşüp uygun yazılımları alıp uygun muhasebe programlarıyla devam ederseniz, ama bunu siz takip edeceksiniz. Mali müşaviriniz de size yön gösterecek. Nerelerde hata yaptığınızı söyleyecek. Sisteminizi ona göre kurarsanız o zaman mali müşaviriniz de bu iadeyi kolay bir şekilde alır. Siz de rahat edersiniz. Yoksa alınamayacak bir şeyi veya sisteminizi ona göre kurmamışsınız. Mali müşaviriniz de sihirbaz değil. Bunu yerine getiremez. Öncelikle siz bu konuyu kurarken, yani oyunu başlatırken mali müşavire danışmanız lazım. Ama siz ne yapıyorsunuz ya da e, mükellefler neler yapıyor? E, birçok muhasebeci işliyor. Muhasebe e, ayın sonunda bizim beyannamelerimizi, vergilerimizi düzenlesin yeter derseniz o zaman iade gibi özel işlemlerinizde zorluk yaşarsınız. Başınız, baştan sistemi güzel kurmanızı öneririm. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı da unutmayın.